Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere masa başı bir video çekelim dedik. Bu aralar e, havaların ısınmasıyla beraber insanlar evlerine e, kedi ve köpek e, sahiplenmeye başladılar fazlaca. Ve Instagram'dan olsun, bireysel olsun, e, e, YouTube'daki yorumların altına da, yani videoların altındaki yorumlar kısmına çok fazla bu tarz sorular gelmeye başladı. O yüzden biz bunların hepsini derleyip toplayıp bir video yapalım dedik. İlk önce evde hayvan sahipli, e, hayvan sahipleneceğimiz zaman ev halkının bunun çocuğa bir hediye olarak değil, aile içerisinde bir birey olarak e, alındığının bir farkına varması gerekir. Yani bu konu üstüne durulması gerekir. Çünkü aldığımız canlılar e, ne kadar duygularını belli edemese de bir iki hafta içerisinde ayrılıyorlar ve bu bir iki hafta içerisinde bağlanmayla beraber o yuvadan ayrıldıkları zaman çok fazla stres ve sıkıntının içerisine giriyorlar. Yani bunlar bunalım bile yaşayabiliyor. O yüzden ilk önce hayvan sahiplenirken biz buna bakabilir miyiz? Ee, bu hayvanın isteklerini yerine getirebilir miyiz? Egzersizlerini karşılayabilir miyiz? Ev içerisinde ona uyumlu bir şekilde dizayn edip onunla uyumlu bir şekilde yaşayabilir miyiz? Bu tarz soruları bir gözden geçirmesi gerekir. Ee, daha sonrasında seçeceği ırka, seçeceği cinse göre de kendine göre de cins ve ırk seçmelidir. Irk seçerken nasıl yapacağız? Çok fazla çalışıyoruzdur. Mesai saatlerimiz geniştir. Sabah sekiz, akşam sekiz çalışıyoruzdur. Ve evde o gün içerisinde kimse kalmıyorsa eğer genellikle daha sakin ırklar tercih etmeliyiz. Yani bir İngiliz Setter, İngiliz Cocker, Husky, Sibirya Kurdu veya bir Golden Retriever gibi heyecanlı ırklar yerine daha sakin, daha tembel ırklar seçmeliyiz. Yani bu ne olabilir? İngiliz Bulldog, bu French Bulldog değil, İngiliz Bulldog e, tarzı daha sakin, ev içerisinde daha uyumlu, ufak egzersizlerle yorabileceğimiz köpekler seçmeliyiz. E, diğer seçtiğimiz heyecanlı köpekler e, hem onların enerjisini atamadığımız için eve ve aile içerisinde sıkıntılar yaşatabilir. O yüzden dediğim gibi seçim yaparken ilk önce e, kendi mesai saatlerimize göre bir seçim yaparsak daha iyi olur. Daha sonrasında her şeyi ayarladık. E, kendimize uygun ırkı belirledik, seçtik. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? E, alacağımız köpeğe karar vermemiz, köpek veya kediye karar vermemiz gerekiyor. Bu kararı verdikten sonra bu yavrunun köpekse eğer en az kırk beş gün, kedi ise eğer en az altı hafta, yedi hafta, bu haftaya kadar anne sütü almış olması gerekiyor. Ama bunların ideali köpeklerde iki ay, kedilerde iki iki buçuk aydır. Bu süre zarfında annenin yanında durması, hem bağışıklık sisteminin güçlü olması hem de köpeklerde anneden öğrendiği davranışları Anneden alabileceği davranışları alması gerekir. Bu ne olur? En basitinden bir e, ısırma hareketini bile anneden öğrendiği zaman nasıl davranması gerektiğini bilir. Yani tam ısırmasa da böyle bir ağzıyla tutmayı anne tarafından öğrenir. Çünkü annenin memeyi emerken e, yavru köpek ister istemez ısırır ve bu ısırmanın şiddetiyle beraber anne bir tepki verir. O köpek de şunu kavrar orada aslında. Ya ben bu kadar ısırdığım zaman karşı tarafa bir acı veriyorum. Demek ki ben bunu yapmamalıyım. Bu tepkiyle beraber eğitilir. Bu eğitim e, insanlar çok göz ardı, ardı eder ama tuvalet eğitimini bile anneden alırlar. Çünkü annenin davranışlarını sergilerler. O yüzden annenin yanında ne kadar fazla durabilirse yavru köpek için hem bağışıklık hem davranış açısından o kadar iyi. Köpeklerimizi aldık, sahip veya kediyi aldık, sahiplendik. Bunları ev içerisinde nasıl uyumlu bir hale getirebiliriz? Öncelikle aldığımız hayvanları bir kafes, çit tarzı bir şey değil de bir odaya kapatmak daha doğru olur. Yani en çok nerede vakit geçiriyoruz? Salonda. O zaman aldığımız hayvanla bir salonda başlayabiliriz. O hayvana buraları, e, salonu sınırlandırarak buralar içerisinde nasıl davranması gerektiğini ufak ufak başlayabiliriz. Çünkü köpekleri veya kedileri bir çite koyduğumuz zaman karşı tarafa ulaşma isteği oluşuyor. Yani siz koltukta oturuyorsunuz, o çitte bu sefer size ulaşmaya çalışıyor ve bu her ulaşmaya çalıştığı zaman hayvanda e, feryat figan bağırıyor ve davranış bozuklukları meydana geliyor. O yüzden e, bu tarz sınırlandırmalar değil, beraber yaşayabileceğimiz alanlarda sınırlandırma yapmamız daha doğru olacaktır. Bu hayvanları aldığımızda nasıl bir aşı periyodu uygulamalıyız? O da şu şekilde. Yeni hayvanımızı sahiplendik. En az e, sahiplendiği ortamda en az bir üç gün geçirmesini istiyoruz. Bu da neden? Köpek, yeni köpek veya kedi girdiği ortamda ufak da olsa bir strese girer. Bu strese bağışıklık sistemini düşürür. Bu bağışıklık sistemini geri kazanabilmesi için köpeğin o evde en az bir üç gün geçirip eve, ortama ve aileye alışması gerekir. Bu alışma gerçekleştikten sonra bir veteriner kliniğine götürüp arkadaşımızın aşılama periyotları başlar. Bu aşılama periyotları e, her hekimin, her bulunduğu bölgenin hastalık durumuna göre periyotlarda değişiklik olabilir. Yani bir bölgede e, kene çok yoktur, Lyme yapılmaz. Ama çok fazla kene vardır veya e, köpeğiniz, çünkü kediler çok dışarıda bakılmaz. Köpekler av köpeğidir. Sürekli ormana götürüyorsunuzdur veya training yapıyorsunuzdur. Köpeğinizle beraber geziyorsunuzdur. O zaman Lyme aşısını yaptırabilirsiniz. Çünkü keneyle daha iç içe olma olasılığı daha yüksek. Bu tarz e, bulunduğunuz ortama göre aşılama sistemleri değişir. İlk köpeği veya kediyi götürdüğümüz zaman iç dış parazit tedavisiyle başlarlar. Bu iç dış parazit aşı değil, tedavidir. Hayvanın vücudunda üstünde bulunan bit, pire, kene gibi dış parazitleri damla veya hap yoluyla, iç parazitleri gene hap yoluyla elimine ediyoruz. Bunları elimine ettikten bir hafta sonra veya on gün sonra aşılamaya başlıyoruz. Bu aşılamada ilk önce e, Puppy D V veya Parvo aşısıyla başlayıp daha sonrasında sıralı bir şekilde Karma bir, Karma iki, Karma üç, K C veya Bronşin, en son e, işte bölgenize göre Lyme, Korona diye devam ediyor. En son kuduzla beraber bunu sonlandırıyoruz. Aşılama periyodumuz köpeklerde bu şekilde, kedilerde ise sekiz ila on haftalıkken başlıyor. Genelde vücut ağırlığının en az bir bir kiloya yaklaşmasını bekliyoruz e, bu işlemlere başlamak için. Gene aynı şekilde iç dış paraziter tedavi, daha sonrasında karma, isteğe bağlı olarak lösemi aşısı, en sonunda kuduzla beraber bitiriyoruz. Tabi bunların içerisine mantar da girebilir. Bunları yaptırdıktan sonra kedimiz için de aşılama periyotları bitiyor. Bu hayvanlarla biz seyahat etmek istersek, çünkü en çok gelen sorulardan bir tanesi de seyahat. Onda ne yapıyoruz? Hayvanımızın on iki haftalıktan büyük olması gerekiyor. Bu e, köpeğimizin pasaportunda, kimliğinde, önde ikinci sayfada bulunan tarih kısmında, doğum tarihi kısmında veteriner hekim kaşe ve imzasını isterler. Aşılama periyotlarında kuduz aşısı altı aya kadar bir bulaşı söz konusu değil. altı aydan sonra bir bulaşı söz konusudur. Eğer köpeğimiz kuduz yaptıracak yaşa, aylığa geldiyse kuduz aşısına bakarlar. Eğer gelmediyse hekiminizden rica ettiğiniz zaman işte bu köpek kuduz aşısı yapmak için e, gerekli olgunlukta değildir gibi küçük bir yazıyla beraber e, bu kuduz aşısı sorununu atlatabiliyoruz. En arka sayfada bulunan bu hayvan e, sağlıklı veya seyahat etmeye ve seyahat etmeye uygundur ibaresi hekim tarafından gerekli muayeneler yapılıp uygun görüldüğü zaman tarih ve kaşe imza yapıldıktan sonra köpeğinizle veya kedinizle uçak seyahatleri şehir içerisinde yapabiliyorsunuz. Bazı Avrupa ülkelerinde köpeklerde kuduz aşısı için titrasyon testi isterler. Kandan kuduz antikoruna bakarlar. E, bu gerekli seviyede ise eğer bu köpeğe seyahat izni verirler. Bunun için de e, genelde Avrupa ülkeleri istiyor. İşte Azerbaycan, Bulgaristan gibi yakın ülkelerde böyle bir şey yok diye biliyorum. Yani yeni bir yasayla beraber gelmediyse eğer. Seyahat durumumuz da bu şekilde. Bunları yaptırdıktan sonra yurt içi veya yurt dışı seyahatlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bu arkadaşlarımızı evimize aldık. Gerekli e, aşılamaları ve paraziter tedavileri yaptıktan sonra e, dışarı çıkartıp tuvalet eğitimlerine başlayabiliriz. Hayvanların dışarıya tuvalet yapması bir nevi e, özgüven belirtisidir. Çünkü artık dışarıyı da benimsediği anlamına gelir.
Hayvanlarımızı dışarı tuvalete alıştırdıktan sonra her tuvaletinde ödüllendirmemiz gerekir ki bu hayvan şunu bilsin. Ya ben doğruyu yapıyorum. Doğruyu yaptığım için sahibim tarafından ödül alıyorum. Bu köpekler için geçerli. Kediler için de kediler çok kolay bir şekilde kuma alışırlar. Kedinin patilerini kuma sürdüğünüz zaman veya bir dışkısını oraya koyduğunuz zaman bu kokuyla beraber kolay bir şekilde kumuna alışıyor. Yavru kedilerde ilk başta da anlattığım gibi bir odaya kapattığımız zaman o oda içerisinde kum olsun ki hayvan buna erişebilsin. Daha sonrasında genel alanı açtığımız zaman kumu birkaç farklı yere koyun ki e, hayvan tuvaleti geldiği zaman yetişmek için uğraşmasın veya yolda tuvaletini kaçırmasın. O yüzden belli aralıklarla farklı bölgelere koyarsanız tuvalete yetişmeye çalışmaz. Olduğu bölgelere e, yakın olan kum kapına gider ve tuvaletini yapar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu konu hakkında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında belirtebilir veya farklı bir konuyu ele almamızı isterseniz gene onu da yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.